Türkiye Devlet Memurları Konfederasyonu ve Genç Sağlık Sen Genel Başkanı Osman Kaya ve sendika üyeleri Kızılay Kan Merkezi'ne gelerek kan bağışında bulundu.
Türkiye'de 60 bin üyesi bulunan Genç Sağlık Sendikası'nın ve 120 bin üyesi bulunan Devlet Memurları Konfederasyonu'nun genel başkanıyım.
İskenderun Devlet Hastanesi içerisinde bulunan Kızılay Kan Merkezi'ni ziyaret eden Genel Başkan Kaya, kendisi ve üyeleriyle birlikte kan verdi. Kan bağışı sırasında haber ekibimize açıklama yapan Devlet Memurları Konfederasyonu ve Genç Sağlık Sen Genel Başkanı Osman Kaya, kan ihtiyaç olduğumuz bir madde. Yaşanan toplumsal olaylarda önemli derecede ihtiyacımız oluyor. Bunu depremde yaşadık. Kızılay Kan Merkezi'nin kan stoklarında yaşanan azalma nedeniyle bağış yapmak ve yaptırmak için harekete geçtik. Tüm üyelerimiz ve çevremiz kan bağışında bulunuyor dedi.
Bugün Kızılay'da Genç Sağlık Sendikası olarak arkadaşlarımızla beraber toplu olarak kan verme için bir araya geldik. Şimdi kanın sürekli bir ihtiyaç olduğunu biliyoruz. Ülkemizde yaşanan afet durumlarında ve toplumsal olaylarda ne kadar elzem bir konu olduğunu da farkındayız. O yüzden bu vesileyle bu yayını izleyen tüm vatandaşlarımızdan ricam Kızılay'a sürekli olarak kan bağışının yapılmasıdır. Çünkü kan bir gün hepimize lazım olacak. En basitinden 6 Şubat depremlerini yaşayan bir halk olarak bunu söylüyorum. Hataylı biri olarak bunu söylüyorum. Yani o zaman kanın ne kadar acil bir ihtiyaç olduğunu hep beraber görmüş olduk. Ülkemiz bir deprem ülkesi, ne yazık ki fay hatlarının yoğun olarak bütün bölgelerde bulunduğunu hepimiz biliyoruz. Allah korusun bu felaketler yarın bir gün başka yerlerde de olabilir. Diğer bölgelerimizde de gerçekleşebilir. O yüzden kanın sürekli olarak bulunması lazım. Kızılay'ın kan stoklarının her zaman dolu olması lazım. Tekrardan bu vesileyle tüm vatandaşlarımızı Kızılay'a kan bağışçısı olarak kan vermeye davet ediyorum.
Genç Sağlık Sen üyeleri ve vatandaşlar Kızılay Kan Merkezi'nde kan bağışında bulunarak farkındalığı arttırmak istiyor.